Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir model göstereceğim. Tasarımı Oya Hazinem sayfasına ait. Oyalarım Hira yaptı arkadaşlar. Arkadaşımız yaptı. Ben de onun sayfasına görüp hemen çıkarmak istedim. Sizlere göstermek istedim. Zaten yapımı da isteniyordu arkadaşlar bu modelin. Sizlere anlatmak istedim. İnşallah hoşunuza gidecek bir model olur. Şöyle üç rengim var. İki tane mavi tonu kullanacağım. Bir açık, biri kapalı arkadaşlar. Yabalı bin altı yüz altı ve üç yüz otuz beş altın başak. Yeşil numaram dört yüz otuz dört arkadaşlar. Tığım yirmi bir numara. Şu şekilde. Hemen modelimize geçelim. Şöyle. beş tane tığ battı yapıyorsunuz arkadaşlar. Tığ battınızın üzerine. Şöyle yapalım. iki zincir çekerek şu şekilde devam edeceğim arkadaşlar ben. iki zincir çekiyorum. bir, iki. Devam ediyorum. beş tane tığ battı yapacağım. iki zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Sayalım. bir, iki, üç, dört. iki zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Şu şekilde. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yaptım. iki kere tığıma doladım. Hemen bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğa giriyorum. Burada bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. iki zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Trabzanımın içine girdim. Buraya ikili trabzan yapıyorum. iki Trabzanımı sayıyorum. İkinci trabzanım. üç, dört, beş, şöyle altı, yedi, sekiz tane trabzan yaptım. Taban kısmına şu yaptığım trabzan oluşturduğum kısma tekrardan oraya batıyorum arkadaşlar sık iğne olarak. Şimdi dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir çektim. Geriye döndüm. Buraya başlangıçtaki şu üstteki yuvama giriyorum. Bakın iki zincir çektiğim yere batıyorum. Şöyle bir başlangıçta üç zincir çekiyorum. Yaptığım dokuz zincirimin içine giriyorum. iki zincir çektim. Devam ediyorum. iki zincir çektim. Devam ediyorum.
iki zincir çektim. Devam ediyorum. iki zincir çektim. Devam ediyorum. iki zincir çektim. Devam ediyorum. Burada arkadaşlar üç, altı sayalım. üç, altı, yedi, sekiz. sekiz tane olacak. üç, altı tane yapmışım. iki zincir çekiyorum. Şöyle devam ediyorum. iki zincir çekiyorum. Devam ediyorum. üç, altı, yedi, sekiz tane yaptım. Şuradaki köprünün içine tekrardan sık iğne olarak batıyorum. Ve taban kısmına şöyle bir sonraki tığ battısına da bir sonraki tığ battısına batın. Hemen dibine batmayın. Sık iğne olarak tekrar girdim arkadaşlar, bakın. Bunu neden yapıyorum? Düzgün dursun diye, bu kısım düz dursun diye arkadaşlar yapıyorum. Şimdi bir, iki zincir çektim, devam ediyorum. iki zincir çektim. Yine beş tane tığ battı bırakıp devam ediyorum bu kısma. Sizler aynı bu şekilde arkadaşlar devam edeceksiniz. beş tane tığ battı yapıyorsunuz iki zincirli. Sonra bu modeli oturtacaksınız tekrardan. Şimdi fıstıkları göstereceğim sizlere. Şöyle mavi, koyu maviyi alayım arkadaşlar. Gerçekten hoş bir model. İsterseniz daha değişik renklerde yapabilirsiniz. Ben yeşille yapmayı tercih ettim. E, tülbentin renginde yapıp da üstüne farklı renklerde yapabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de çok hoş oluyor. Şöyle mavi ipimi aldım. Şu şekilde. Şimdi bakın orta kısmında bir, iki, üçüncü beş tane tığ battı bırakmıştık. Üçüncü tığ battısına şu şekilde giriyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. Şöyle içine on dört, on üç de olabilir arkadaşlar burayı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, şöyle on sekizinci ilmeği batıyorum. Şu şekilde bakın on sekiz tane ilmeğimi yaptım. Şöyle ilmekleriniz gitgide küçülsün arkadaşlar. Şu şekilde şimdi içinden alıyorum. Burada zorlanabilirsiniz arkadaşlar, sıkı yaptıysanız benim gibi. Şöyle içinden geçirdim. Tekrardan şu şekilde çekiyorum.
Bakın halkamı oluşturdum. Şöyle sıklayın arkadaşlar yaptığınız zaman. Sıkladım. Tekrar aynı yere şöyle sıkı bir şekilde giriyorum. Şu şekilde girdim. Hemen ipimi kopartıyorum. Bu kısımda. Bakın modelim şu şekilde oluştu. Tekrardan bir tane daha fıstık yapalım arkadaşlar. Açık renk ipimi alalım. Şöyle karışık durabilir, o yüzden kusura bakmayın. Şöyle mavi rengimi aldım. Hemen yine üçüncüsüne bir, iki, üçüncüye giriyorum. on üç on dört tane yapabilirsiniz. on beş tane yapmak zorunda değilsiniz. Benimki on dört falan e, değişiyor arkadaşlar. üç, dört, pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diğer kenarlarda oyalar var. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şu şekilde yaptım. Şimdi içine giriyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane yaptım arkadaşlar. Şu şekilde de çekiyorum. Bakın. Çektiğim zaman tekrardan şöyle birleştiriyorum. Şura, şu kısmı birleştirip aynı yuvamın içine tekrardan giriyorum. Bu şekilde sıkı bir şekilde girin ki eliniz gevşemesin arkadaşlar bu bölümde. Şöyle iplerimi kopartıp geliyorum. Ve arkadaşlar bitirdim, ütüledim. Gerçekten çok şahane bir model. İsterseniz bu modeli tülbentinizin renginde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hani yeşil yaptım diye illa yeşil yapmak zorunda değilsiniz. E, renkli tülbentlere çok güzel yakışır bu model. E, yeşil kısmını tülbentinizin taban renginde yapın arkadaşlar. Çiçekli kısımlarında fıstıkları yaparsınız. O zaman çok daha güzel olur arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir modelimi. İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. YouTube arama çubuğuna arkadaşlar Instagram'daki numaraları e, hangi resmin üzerinde hangi numara yazıyorsa YouTube arama çubuğuna gidip e, o numaraları yazdığınız zaman o oya modeli çıkıyor arkadaşlar. Hemen yapımını bulabilirsiniz. E, Instagram'da zaten resimleri mevcut arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Oya Dünyası yetmiş dört e, Instagram adresim.
Bu şekilde inşallah yardımcı olmuştur bu model sizlere. Model seçimini yaparken. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.